Git başımdan artık lütfen.
Sen bu halinle araba kullanabileceğini mi sanıyorsun?
Sen de seni casus olarak yanımda taşıyacağımı sanıyorsun galiba.
Casus. İyi git hadi ya. Hadi bin.
Tamam.
He tamam, sana şuradan bir tane taksi çağırayım mı bekçilerin oradan?
Tamam gel kullan işte.
Başka?
Ne başka?
Özür mesela. Mert'cim, dünden beri mütemadiyen sana b***tığım için özür dilerim. Nasıl? Dene bakayım.
Özür dilerim.
Oldu. Atla yana. Yes. Işığı nerede yine?
Şuradan. Laboratuvar kartını aldım ben değil mi?
Aldım ben aldım. Nerede? Bak buraya koyuyorum, sonra arama, tamam mı?
Niye iki gün beklemem gerekiyor? yirmi dört saatte çıkardı aslında. Ben başka yere daha gideceğim. Evet evet başka bir yerde daha.
Kızım otur iki tane. Otur şuraya. Otur. Kendin demedin mi sen doktora detaylı olsun diye? Adam da kültür mültür bir şeyler yapıyor. Ondan iki gün sürüyor. Allah Allah. Sabahtan beri zaten her yerini deldirdin. Tamam kan senin, damar senin de yani hani bu kadar da olmaz ki. Yok mu senin anan falan? Gelsin bir tane bir tas çorba yapsın, bir şey yapsın ya.
Annem bir tas çorba yapacak. Hatta birazdan kapı çalacak. Cihan gelecek. Üzülme hayatım. Bir bebeğimiz gitti. Biz ikinciyi de yaparız diyecek.
Ya hadi karışmayayım, bir şey demeyeyim diyorum da yani. Ya ne işin var kızım senin o deli çocukla? Hani ondan baba mı olacak senin çocuğuna ya? Hani bu kadar mı anormalsiniz ya? Bu kadar mı aşıksınız paraya be?
Evet, para için yaptım. Babam iflas etti. Eski hayatımı özledim. Eski hayatıma kavuşurum diye yaptım. Hakkımda istediğini düşün. Umurumda değil. Çünkü şu andaki acım başka. Ve bunun parayla hiç bilgisi yok.
İyi madem, sevindim.
Neye sevindin?
Kalbini satmışsın. Yapacak bir şey yok. Ama en azından acın duruyor. O gerçek. Var mı bir şeye ihtiyacın? İyi, hadi eyvallah.
<laughs>